Merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim, yanımda Shoxel, Bodolf, Godlike ve canım chatimden Eymen'le beraberiz. En son kafe haritasında 4-2'lik tatlı bir win almıştık. Değil mi? Kaç maç önceydi ya? <laughs>
<laughs>
Tabii YouTube siz bazı maçları görmediğiniz için ben bu şekilde konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Ben en son kafe haritasıydı diye hatırlıyorum. Umarım odur. Her neyse. Bu maçı alırsak şampiyonuz. Kanal haritasındayız dediğim gibi. 16 puan veriyor. Umarım oluruz yani. Bir anda 9 falan vermez. Duruma göre bakacağız. <clears throat> Chat ne diyor bu? Hadi bakalım. Yıllardan sonra solo değil. Evet, son bir 11-10 video solo olma ya.
<chuckles>
Alt kata gidelim mi? İlk.
Gidelim.
Solo çekmiyoruz abi artık. Sarmıyor biliyorsunuz. Bunu defalarca konuştuk. Yedemedi vermez ya. 16-15 verir. Kral söylediğin sözü YouTube videosunda söylesene, tarihe geçsin. Yok söylemem. Oğlum YouTube <laughs> küfür edemiyoruz. YouTube ara ara küçük küfürcükler ediyorum. Twitch istiyor ki onları YouTube videosunda da yapayım ama editlemem lazım. Çünkü reklam kesintisi oluyor.
Sakın silahına bakmayın.
Sana o. Oğlum edit yapmam gerekiyor diyorum, anlamıyor musun? Buradaki hatch'i düzelttiler mi beyler? Yok,
Düzelmedi.
En son ayır.
hala yapılmıyor, çok iyi. Ben YouTube'dan geldim, şokum şu an. Abart.
Emre Lines'la bari.
Yok. Açmayacağım.
Kanka bu açtığın main stairs'tan ölme line'ı mı?
<laughs> Onu
Beyin sinirsi durma line abicim. Oldular bilmez.
bu değil de diğeri daha iyi ya sanki.
Bence de ama. Adamlar rushladı, hepsini vurdu.
Tarihte kaldı abi.
FPS drop yiyoruz ya.
Oldu mu?
Çok bayağıdır oyuna çık hiç alt tab da atıp durduk ya
Oy.
Ferah.
sürekli.
Evet.
Ses var vardı.
Bence adamlar arkadan açacak bu arada. Önde ses yok.
Bir tane geliyor buraya.
Yoksa üstten mi?
Yellow camı. Scuba camı daha doğrusu.
Trench. Trench var.
Scuba camını vurabilecek var mı?
Birini vurdum, biri daha var scuba camında. Yana
Öldü.
Trench.
çok iyisin. Çok güzel.
Bir tane daha öldü.
Bir daha bakacağım.
Tamam.
Başka göremiyorum. Diffuser da göremiyorum. He?
Abi bir tane daha var.
Camda mı?
Sana gözükmüyor.
Ha, öldürdü.
Evet.
Sledge bu arada.
Evet.
Nerede lan?
Heal al kral. Dön, dön heal'lesin seni.
Kanka biri scuba camı.
Bekle bekle, geliyor Dok.
Ölme karabaş.
Dikkat et. Peek atıyor. Uzaktan atıyor Dok.
Diğerinin infosu yok.
Uzaktan atıyor. Vuraman öyle.
Bu sniper abi.
Hı.
Sledge'i biliyoruz da diğerinin infosu yok abi.
Trench trench.
Eğer
Trench'te.
Bekliyor burada.
dakika 49.
Emre salsana bana.
saniyede kapkan trap'ine birisi ölürse
Skins BF'imi al.
Aa, no metodu.
çırılçıplak fotoğrafımı atacağım Discord'da.
Legion Trap'im gitti kanka. Scuba atlayabilir şu an.
Tamam mı? 49. saniyede.
Okey.
Hile maçı işte denk gelmesi lazım kral.
Bir arada swing atıyorum.
Kim hile kim değil bilmiyoruz.
Main Stairs'teki kim? Main Stairs'te adam var. Sledge.
Tamam. Mainstairs bakıyorum ben.
Drone'luyor şu an. Drone'luyor şu an. Üstte ama. Üstte.
Tamam, o drone'u alsana.
Drone şeye gitti kanka. Yukarı Yellow'a doğru gidiyor.
49. saniye.
Şeyi drone'luyor.
Anlıyorum.
Burada şu anda. Kameranın altında. Kamerayı alacak. Tamam, Sledge burada.
Aldık canım.
Scuba boş şu an. Nomad nerede bilmiyorum tabi de.
Tamam, mainstairs bende.
Ay çok gergin.
Nomad hala trench'te.
Yukarıda dolanıyor.
Tamam, diğeri de main stairs. Neyi çekti?
Oh tamam.
Çok iyi.
Trench trench.
Trench.
Mainstairs bende.
Trench'teydi sonuncusu. Spot.
Nomad sağda. Nice, good job.
Helal.
Helal.
Orko hoş geldin hocam.
Ya takımını katlediyorlar, bu adam trench'te geliyor.
Allah'ım varsa bir dilek hakkım tam şimdi kabul et olması lazım. Oo. Güzel abi, alt katı aldığımıza çok mutluyum şu anda.
Beni trick yapmayı seven var mı ya? Hastası olan.
Ben çok severim, bayılırım.
Gerçekten mi?
Canım benim en az 3000 saat banditim var.
Buyur.
Eğer bu maçı win alırsak şampiyonuz. Pembe ömürlük stres yaşatıyoruz. Oynat bakalım. Klibe bak acil. Neredeki klibe? Kral verimli bir sohbet. Ha, şey konuşamadığımı diyorsun değil mi? Bazen gidiyor benim Türkçe ya. Yapacak bir şey yok. Bizim iddialar kapkan trebi üzerine ya kral.
Aynı yere atıyoruz iki tane.
Puan mı atsam ben ya?
Burada spawn mı oluyor?
Evet.
Wow.
Abi izle kanka.
Güzel ama.
Damn.
İzle, ilk kill alıyorum, hazır ol.
İlk ben ölmem imkansız.
Buradan doğan
Banditim chat. Nasıl söyleyeyim? Allah, oha lan nereye attın?
Ay atamadım. Bir mermi attım adama.
Hı? Bak ya. Arkadaşlar. Aa merdiveninde en alt kat.
Shotgun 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 help.
En alt mı? Vuracağım vuracağım.
Amaru shotgun, Amaru shotgun.
Benim shotgun'ım daha güçlü.
Kanka ölme, heal lazım, heal lazım, heal lazım.
Helal.
Ödüm patladı yemin ediyorum.
Benim shotgun'ım daha güçlü.
Helal oğlum sana be.
Alttan vuruyor. Galiba. Yo.
Dışarıda.
Nice.
Öldü.
Helal Emre. Oğlum beni vuramıyorlar. Koşuyorum. Tarıyorlar sen.
Hı. Drop yiyorum ya.
Hiç öyle.
Alttan nade attı. Nomad var.
Alttan mı?
Nereden attı ki neydi?
Bir alttan atıyor.
Buradan.
Allah Allah.
Nice.
Öldü neydi?
Heal var mı kanka yine?
Var kanks.
Dışarıda termite.
Thanks. Vurayım mı?
Vur.
Dur.
Ben vurayım mı?
Ahmet.
Evet.
Evet.
Pixel kesiyor ya.
Ben hayatta göstermem.
Bekliyor sadece.
Canım ben.
O pikselden bırakmayacak ya. Killleri.
Flash atıyor. Nomad banlasak vuracağız ya. Wall of Fire.
Okey, ben peeklemiyorum. Şeyim, tribim var ya.
Ben niye üzüldüm?
Nomad'i alayım öyle peekle. Hazır mısın?
Okey.
Aldım.
Burada da var.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
İkisi de camlarda ya. Kör olacak girerse camdan.
Yok, düştü bile.
Aynen. Flash attı girecek. Girdi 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 girdi.
Girdi girdi girdi.
Evet.
Diğer cam. Diğer camdaydı o da Emre. Solunda. Diğer cama gitti. Bu cam bu cam bu cam diğer cam.
50 canı var.
Eyvah.
Bir can, bir can. İki değil bir.
Camdan girerse infomuz var. Kör olacak zaten.
Evet.
Aynen.
Wall'dan da kapıdan girip wall'a geçebilir ama dikkat et.
Kapıdan girerse de kör olacak.
Drone attı. Tamam. Duvardan geçti.
Geçti.
Helal.
Helal.
Abi 3 eldir oynayamıyorum, bu elde oynayayım bari. Vallahi böyle çok canım sıkıldı o şöyle.
Sorun yok kral.
Ya yok yok abi, ondan dolayı değil, ben kendime sıkıntı yapıyorum onu.
Neden? Discord nick'i ne güzel kardeşim. Ay chat sağ üstte reklam çıktı mı daha demin? Ne olur çıkmış olmasın ya. Chat'e atmış ama Abi biz yayını izlemiyoruz ki diyen var. Tamam chat, sağ olun. Burada bir Oryx patlar ya. Adamlar zaten 4 kişi oldu. Koşturalım etrafta, sağda solda.
Böyle alırsak çok temiz var ya.
Ne yaparsak?
Burada nereye açıyoruz ya?
Böyle alırsak tereyağından kıl çeker gibi gelecek belli bir elde.
Aynen öyle.
Şurayı ayak açsak ne olur acaba? Çok mu?
Nereye?
Ethem abi yok, nasıl yazıyorsun Kelküş? Daha demin olamayacak olamayacak yazıp deli ediyordun.
Bence fena olmadı.
Geçi kapadım.
Pozisyona bağlı bir şey bence şu.
Tamam Onur.
Yine bir spawn denemem.
Umarım güzel geçer iş görüşmem bu arada.
Lan! Beni kapıyor ya. Manyak.
Hocam görmedim ya.
Ha inandım ben de.
<laughs> Aa drone.
Buradan girecek o adam o zaman.
Aha.
Evet giriyor bak, shotgun girdi girdi girdi. <laughs> Salak.
Ne yapıyorsun lan kardeş?
<laughs>
Milletin bu değişik kaşları. Ay kapatamadım mikrofonu, çok pardon.
Better Shotgun Wins 2. Bize kapısı.
<laughs>
Normal görünüyor mu lan?
Nomad sıkıştı burada.
Nerede?
Öldü.
Öldü mü?
Hı hı.
Hı hı.
Öldü evet.
Bana bir heal gelir mi?
Aa buraya atmış ya.
Aa, en alt kat.
Allah.
Yine bir yer patladı.
Bir kat mı acaba?
Üstte bir yer patladı ya. Üstte bir yer.
Kovala abi onu. Elleva çek, ben vururum.
Emre. Drone'luyum ama görmüyorum adamı. Yellow'dan inmiş olmasın tam o anda.
Aa, kalp krizi geçiriyordum az daha.
Adam drone'da.
<laughs> Teşekkür ederim. Bana niye atmıyorsun?
Şu dışarıyı drone'lasana ya.
Lan atsana oğlum.
Adam dışarıda.
Emin misin?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Yapabiliyorsun.
Abi ne oldu ki?
Geldi geldi Emre geldi.
Bir flash'ım. Vurdu beni. Aldın onu.
Ah! Bir can bir
Oo, help.
Nerede?
can bir can.
Ha, karşımdaymış.
Nice hocam.
Allah kahretmesin ya. Kanka harbiden bir can kalıyorlar ya şöyle.
Hı.
Evet ya.
Ben okula kaçıyorum.
En alt katta bir şeyler yaşandı ya.
Görüşürüz Yomikasa. İyi dersler kral.
Evet.
Yaşandı bitti saygısızca.
Adam Amaru alıyor, shotgun'la kırıyor böyle katları.
<laughs>
Beyler burada Elems Montaigne alıyordu. Şayka da yan alıyordu. O yüzden Montaigne çektim.
Sen Elemzi misin?
Oy.
Ben de kale oynayayım o zaman.
4-0 çakmışlardı bana rankta.
<laughs>
<laughs>
Şampiyon geliyor mu?
Ama yana da şey kullanıyordu değil mi o diğer silahı?
Bakacağız.
Ya aynen R8.
Evet.
Japonya'da chat o arkadaş.
Denesene belki.
O yüzden daha yeni gidiyor.
Deneyeceğim deneyeceğim. Holo takacağım bir de.
Aynen öyle.
Gündüz orada.
4-3 de çek hemen.
Adam kahvaltısını yapıyor bizdeyken.
4-2 oynuyorum zaten şu an.
To locate a bomb.
<laughs>
Sensiz de değişemem.
Aynen 12-12.
Yok canım o kadar da.
Kaçtı? 45 miydi?
O kadar da herhalde.
İnanmıyorum öyle.
Üsteler.
12-12 36.
Üsteler. Japonya'da hep okul açık ki. Japonya'da sadece bir hafta okul tatili var.
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl yani? Yani çok çalışkanlar ya ondan şey.
Ha.
Ben buradan
10 seconds to
Salladım yani.
çıkıp Maid Cafe'de çalışırdım.
Vay.
Birisi diğer building'e gidiyor beyler.
5 seconds to insertion.
Kapkan.
Bana ne?
<laughs>
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Diğer building'de.
Building.
Ay.
Lan kapı altı nasıl falan at.
Hadi Monty. Elems.
Tamam Şayka.
Runout atacak ya o.
Evet.
Dikkat.
Ya yiyorsa atsın. O kadar diyorum.
Var mı duvarda bir şey? Ona göre geleceğim.
Yok hiçbir şey yok.
Yok.
Yeah.
Boş kanka main stairs.
Drop yiyoruz ya. Allah.
Burada oranı şey ayak açısı var ama. Bir şuna bir gireyim.
Bir wall'u açalım da. Bekle bekle dur dur önüne şey attım. Aa çık çık.
Al. Kaç. Yürüdüm.
You have located a bomb.
Yürü gel.
Birisi aldım. Altta şuraya Fenrir'e batmış ama kapalı.
Bomba arkası da yok ya. Nerede bunlar?
Altta, altta.
Altta altta. Altta biri var bu arada.
Bir şey diyeceğim, ben alttakini avlamaya mı gitsem ya?
Önümde. Green hallway.
Şu azami arkasında adam mı var?
Azami burada. Öldü Azami.
Tam spotum.
Alttaki öldü.
Kapkan.
Alttaki öldü.
Önümde kapkan.
Ha, site'da site'da.
Tamam önümde.
Öldü.
Last stop standing.
Nice.
Last round atıyor olabilir.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyor?
Abi yeter be.
Selamünaleyküm.
<laughs> Allah Allah.
Kalk sen şöyle.
Her kapkana ben ölüyorum.
Bir can, bir can, bir can, bir can herif, bir can. Cidden bir can.
Plantliyorum, vurmasanıza.
Kaç can?
20 canı falan var.
Defuser is online and active.
Hadi gel peekleyelim ya.
Allah Allah.
Let's go şampiyon.
Oğlum sen öldün lan. Oğlum sen öldün.
Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika, çok komik oldu bir dakika.
Main stairs bence şu an.
Easy. Şampiyon kilin gelsin abi.
Öldürün şunu, öldürün.
Aa yo yo yo, burada burada.
Berke, Berke, Berke öldür.
Spotta spotta. Adam spotta.
Berke dur dur drone fırlatacağım.
La adam burada burada. Bir numaralı spot.
<laughs> Helal be, nice.
Op 4 neutralized.
Berke be.
Mission successful.
<laughs> Ne oğlum?
ReemBey, ben dedim trenden kıl çeker gibi gelecek belli.
Adamın önüme için bol öldürdüm.
Çok güzel abi ya. Elinize sağlık. Let's go chat. Bu sezonda temiz şampiyonumuz olduk. Bakalım biz kaç win kaç lose. Elinize sağlık squad.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
12 veriyormuş. Silerim oyunu, daha da oynamam bak, öyle söyleyeyim sana. 99'da falan kalsın. Ha.
Yayından izleyeceğim ben.
Öyle bir dava yok yani, onu geç. 3349'uncuyum abi, let's go. 16 verdi, temiz. Bakalım chat, hem chat hem YouTube. Ne durumda olduk, neler yaptık. Böyle hemen bir more info dedim. <clears throat> Toplamda 93 maç atmışız. Hiç oyundan ayrılmamışım. %71 win rate, 1.8 KD, 66 win, 27 lose'la bu sezonda şampiyonuz canım YouTube'um. Geriye kalan maçlar gene elimizden geldiği kadar yüksek elo rank maçlarla devam edeceğiz. Burada bırakmayacağız, merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bir tebrikinizi alırım. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.